Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ma tala'ati'ş şemsu ve ma sulliyetil hamsu ve ma teelleka barkun ve tedeffeka vedkun ve ma sebbeha ra'dun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed mil'e ma şi'te min şeyin ba'du. Allahümme kema kâme bi'a'bâ'ir risâle ve istenkadel halka minel cehâle ve câhede ehlel küfre ve dalâle ve de'a ilâ tevhîdik ve kâse'ş şedâide fî irşâde ibâdik fe'atihillâhumme su'lehu ve belliğhu me'mûle ve âtihil vesîlete vel fadîlete ve derecete refi'a ve b'asül mekamel mahmûdellezî ve'adte inneke lâ tuhliful mi'âd. Allahümme vec'alnâ minel müttebi'ine li şeri'atih, el muttasifîne bi muhabbetih, el muhtedîne bi hediyih ve siretih ve teveffenâ alâ sünnetih ve lâ tahrimnâ fadla şefaatih ve ahşurnâ fî etbâ'ihil gurril muhaccelîn ve eşyâ'ihil sâbikîn ve ashabil yemîn ya erhamer rahimin. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli meşhur eserinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili rivayetleri ve tespitleri okuyoruz bu programımızda. Bugün yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden ölülerin ve bebeklerin konuşması bahsinden başlayarak okumuş olacağız. Resul-i Ekrem'in ölüleri diriltip onlarla, beşikteki çocuklarla konuşması ve bunların onun peygamber olduğunu söylemesi konusunda şöyle hadisler bulunmaktadır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir Yahudi kadını Hayber fethedildikten sonra kızartıp içine zehir koyduğu bir koyunu Peygamber Efendimiz'e hediye etti. Peygamber Efendimiz de yanındakilerle beraber bu kebabı yerken arkadaşlarına yemekten elinizi çekin buyurdu. Çünkü bu koyun bana zehirli olduğunu söyledi. Fakat sahabilerden Bişr İbni Bera zehirlenip öldü. Peygamber Efendimiz koyunu zehirleyen kadına bunu niçin yaptın diye sordu. Kadın da eğer peygambersen bu zehir sana zarar vermeyecekti. Peygamber değil de meliksen halkı senin elinden kurtaracaktım dedi. Peygamber Efendimizin emri üzerine bu kadın öldürüldü. Bu hadisi Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet etmiş olup o rivayete göre Yahudi kadın Peygamber Efendimiz'e seni öldürmek istedim deyince Efendimiz Allah Teala senin beni öldürmene izin vermez buyurdu. O zaman sahabiler bu kadını öldürelim mi diye sorunca Allah Resulü hayır diyerek öldürülmesine izin vermedi. Bu hadis Ebu Davud'un hocası Veheb İbni Bakiye tarikından başka bir yolla yine Ebu Hureyre'den de rivayet edilmiştir. Peygamber aleyhisselam kadının öldürülmesine önce izin vermediği fakat Bişr İbni Bera ölünce onun da öldürülmesine izin verdiği anlaşılmaktadır kısas olarak. Koyunun hangi organı konuştuğu. Bu hadisi Ashab-ı Kiram'dan Cabir İbni Abdullah da rivayet etmiş. Buna göre Yahudi kadın Resul-i Ekrem'e koyunun zehirli olduğunu sana kim söyledi deyince Efendimiz koyunun şu kol kemiği haber verdi buyurmuş. Cabir'in söylediğine göre Allah Resulü kadını herhangi bir şekilde cezalandırmamıştır. Tabi'in alimlerinden Hasan Basri'nin rivayetine göre ise Peygamber aleyhisselam koyunun zehirli olduğunu bana onun budu haber verdi buyurmuştur. Abdurrahman İbni Avf'ın oğlu ve yedi ünlü fakihten biri olan Ebu Seleme'nin rivayetine göre koyun Peygamber Efendimiz'e ben zehirliyim yeme demiştir. Siyer ve Megazi alimi Muhammed İbni İshak da olayı böyle rivayet ederek Resul-i Ekrem Efendimizin o kadını affettiğini de söylemiştir. Zehirin tesiri. Enes İbni Malik'ten rivayet edilen bir başka hadise göre Enes, ben o zehirin tesirini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin damağının etlerinde görüp hissederdim demiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği son hastalığı sırasında şöyle buyurmuştur.
Hayber'de yediğim zehirli etin etkisini zaman zaman hissederdim. Şimdi ise onun benim can damarımı koparacağı zaman gelmiştir. Cansız varlıklar nasıl konuşur? Kelam alimleriyle münekkit hadis alimleri cisimlerin ve hayvanların konuşması hakkında birbirinden farklı düşünmüşlerdir. Onlardan bir kısmı şöyle demiştir. Allah Teala ölü koyunda veya taşta yahut ağaçta konuşma özelliği yaratmış, şekillerini değiştirmeden, başka bir biçime koymadan, yani kendilerine hayat vermeden onlarda harfler ve sesler meydana getirmiştir. Eş'ariye mezhebinin kurucusu Ebu'l Hasan el-Eş'ari ile Eş'ari kelamcısı ve Maliki fakihi Kadı Ebu Bekir el-Bakillani, Allah cümlesine rahmet eylesin, bu görüştedir. Yani cansız varlıkların da konuşabileceğini bildirirler. Bunların dışında ehli sünnet alimleri de Allah Teala'nın o varlıklara önce hayat verdiği, sonra da onlarda konuşma özelliği yarattığı görüşüne sahip olmuşlardır. Ebu'l Hasan el-Eşari'nin bu görüşü de benimsediği söylenmektedir. Bunların her ikisi de olabilir görüşlerdir. İşin doğrusunu Allah bilir. Bununla beraber biz harflerin ve seslerin duyulabilmesi için hayatın ille de gerekli olduğu kanaatinde değiliz. Allah Teala'nın ruh ve hayat olmadan da konuşturması mümkündür. Cisimlerin ve hayvanların konuşmaları kelam-ı lafzı olmayıp kelam-ı nefsiden ibaret olsa bunun için onlarda da mutlaka hayatın bulunması gerekir. Çünkü harf ve söze dönüşmeden önce mevcut olan kelam-ı nefsi yeteneği sadece canlı varlıklarda olur. Konuşmayan çocuğun konuşması. Muhaddis Veki bin Cerrah sahabeden Fehd İbni Atiye'nin şöyle dediğini rivayet etmiştir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme büyüyüp delikanlılık çağına geldiği halde henüz konuşamayan bir çocuk getirdiler. Peygamber Efendimiz ona ben kimim diye sordu. O da sen Resulullah'sın dedi. Ashab-ı kiramdan Muarrız bin Muaykib'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda gerçekleşen olağanüstü bir olaya şahit oldum. Bir bebeği doğduğu gün Resul-i Ekrem'in huzuruna getirdiler. Allah'ın elçisi bebeğe ben kimim diye sordu. O bebek de sen Allah'ın Resulüsün diye cevap verdi.
Olay şöyle meydana gelmiştir. Hadisin ravisi Muarrız'ın babası Abdullah yoluyla dedesi Muaykıp'ten rivayet ettiğine göre Muaykıp şöyle demiştir. Veda haccına katılmıştım. Mekke'de bir eve gittiğimde orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Mübarek yüzü ay halesi gibi nur saçıyordu. Orada görülmedik, duyulmadık bir şey işittim. Yemameli bir kadın bir beze sardığı yeni doğmuş bir çocuğu Resul-i Ekrem'e getirdi. Allah elçisi ona, "Ey çocuk, ben kimim?" diye sordu. O da, "Sen Resulullah'sın" deyince Peygamber Efendimiz, "Doğru söyledin. Allah sana çok hayır verip seni mübarek kılsın" diye ona dua etti. Daha sonra o çocuk büyüyene kadar bir daha konuşmamıştır. Peygamber Efendimizin ben kimim diye sorduğu bu çocuk Mübarekül Yemame'dir. Bu hadiste onu rivayet eden ravinin adıyla Şasune hadisi diye bilinir. Bu rivayette Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa, "Doğru söyledin, Allah sana hayırlı ömürler verip seni mübarek kılsın" buyurduğu da belirtilmektedir. Daha sonra çocuk büyüyene kadar bir daha konuşmamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah seni mübarek kılsın diye dua ettiği için de kendisine Mübarekül Yemame denmiştir. Bu olayın Mekke'de veda haccı sırasında meydana geldiği de belirtilmektedir. Hasan Basri Hazretleri şöyle bir rivayet nakletmiştir. Bir adam Peygamber Efendimiz'e gelerek, "Ey Allah'ın elçisi, benim küçük bir kızım vardı, onu falan vadiye attım" dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz adamla birlikte o vadiye gitti ve kızcağıza adıyla seslenerek, "Ey falan, Allah Teala'nın izniyle bana cevap ver" buyurdu. O çocuk kabrinden çıkarak, "Buyur, emrindeyim" dedi. Peygamber Aleyhisselam, "Annenle baban Müslüman oldular. Eğer istersen seni böyle yeniden hayata dönmüş olarak onların yanına göndereyim" buyurdu. Çocuk, "Hayır, onların yanına dönmek istemiyorum. Allah Teala'nın bana lütfettiği hayırlar benim için onlardan daha değerlidir" diye cevap verdi. Yine Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Ensardan bir genç vefat etti.
Bu gencin yaşlı ve ama bir annesi vardı. Gencin üstünü bir elbiseyle örttük. Annesine başsağlığı dileyip teselli ettik. O zaman yaşlı kadın, yoksa oğlum öldü mü diye sordu. Biz de evet öldü deyince bu hanım ellerini açıp şöyle dua etti. Allah'ım sen biliyorsun ki her zor durumda bana yardım edeceğini umarak sana ve Resulüne hicret ettim. Ne olur benim başıma bu dayanılmaz musibeti verme. Enes İbni Malik sözüne devamla dedi ki, biz daha oradan ayrılmadan o vefat eden genç yüzündeki örtüyü açıp kendine geldi ve getirilen yemeği bizimle beraber yedi. Ve konuşan şehit. Abdullah İbni Ubeydullah el-Ensari'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ashab-ı kiramdan Sabit İbni Kays İbni Şemmas Yemame'de şehit düştüğünde onu defnedenlerden biri de bendim. Onu kabre koyduğumuz sırada şöyle dediğini duydum. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tır. Ömer şehittir. Osman iyiliksever ve merhametlidir. Dikkatlice baktık, onun ölüyken konuştuğunu gördük. Ashab-ı kiramdan Numan İbni Beşir radıyallahu anh şöyle demiştir. Zeyd İbni Harice Medine sokaklarından birinde ansızın yere düşüp öldü. Hemen evine kaldırıldı ve yüzü örtüldü. Kadınlar etrafında bağıra bağıra ağlarken akşam ile yatsı arasında susun, susun diyerek yüzündeki örtüyü açtı. Muhammed Allah'ın Resulüdür, ümmi peygamberdir, peygamberlerin sonuncusudur. Levh-i Mahfuz'da böyle yazılıdır. O doğru söyledi, doğru söyledi dedi. Ardından Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın adını andı. Daha sonra Esselamu aleyke ya Resulallah ve rahmetullahi ve berekatüh dedi ve tekrar ölmüş haline döndü. Tabi aziz dinleyenlerim, bunlar hepsi bir iman meselesi. Yani sahabe-i kiramdan farklı yollarla bu hadisler nakledildiğine göre sonraki asırların müminleri de hiç şüphe duymadan bu hakikatlara kalben inanmışlardır. Dolayısıyla bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de Yüce Rabbimizin onda tecelli eden mucizeleridir. Mucizelerin hak olduğunu kabul ettiğimize göre bunlar olurdu olmazdı diye de bir iç şüphesine meydan vermemek gerekir. Allah'ın Resulü'nde daha nice harikulade hadiseler, olaylar, mucizeler tecelli etmiştir. Tabi Efendimizin en büyük mucizesi de yine önceki sohbetlerimizde ifade edildiği şekilde Kur'an-ı Kerim'dir ve bugün yolunun, dininin devam etmiş olmasıdır. Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i zahir ve batiniyle yakinen tanımaya bizleri muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.